Herkese yeni bir videoyla merhaba. Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, işten çıktık. İşimiz bitti. Şimdi çalıştığım yerde bir markete gireceğim. Bir iki eksiğim var, onları alacağım. Haydi bakalım, siz de gelin benimle beraber. Evet, şöyle yeni mal geldi. Şunlardan alsam ki diye düşünüyordum aslında ama şimdi şöyle e, şeylerine baktım. Genişliğine, ebatına baktım ama öyle çok da büyük bir şey değilmiş. Ama aslında ihtiyacım var yani Ömer'in oyuncakları için. Şöyle Aldi'ye oyuncak sepetleri, yine raf sepetleri gelmiş. altı doksan dokuz. Şöyle çalar saat. Şuna bakacağım, bunu merak ediyorum. İçleri nasıl acaba? Gösterilmemiş. Fiyatları aa bir doksan dokuz diyor. E güzel.
Şunu Gülşen'e alayım bakayım. bir doksan dokuza iyiymiş. Bir tane alayım kızcağıma. Şöyle yine akıl zeka oyunları gelmiş. Hafıza puzzle'ları falan. Şöyle şeyler. Bunlar aslında Ömer'le yapabileceğim şeyler böyle minik minik. Ama iki artı diyor. Şöyle saat oyunları. Yine şöyle çocuklarla oynanabilecek oyunlar. Kitaplar. Şöyle çok güzel ikili elbiseler var. beş doksan dokuza. Şunun en büyük bedeni o mu acaba? Bundan Gülşen'e alabilirdim aslında. yüz elli sekizini alayım. Tight'ın üstüne güzel oluyor. Altına tight giydiriyorum. Tişörtten daha derli toplu gösteriyor. Bilmiyorum, küçük. Aldım ondan. Tişörtten daha iyi. Şuradan bir de şöyle kızartmalık. Vallahi İglo'nunkini alamayacağım. Bayağı bir fark var arada. Birazdan kahvaltıda kızartmak için şöyle balık da alayım. <clears throat> Aa, çok hoş. Ben de hep yatak odası camımın önüne yapacağım ama on beş şöyle pahalı bu.
Çıkar o sebep.
Telefonunu mu?
Telefon şurada. Çıkar telefonu orada unuturum ben onu.
Evet. Geldik bakalım, bindik arabaya gidiyoruz. Bugün çok yorulduk arkadaşlar.
Uf, haftanın başı ya, cumartesi çok pis olmuş her taraf.
Cumartesi çok e, gerçekten çok pislenmiş.
Hı.
Bugün bayağı yorulduk. Birazcık da alışveriş yaptım. Eve gidince göstereyim neler aldığımı. Bugün saat on bir buçukta direksiyon dersim de var. Ee, Cuma, cumartesi, pazar yapmamıştık. Hafta sonu zaten yok. Üç gün aradan sonra bakalım. Bugün yine direksiyon dersim. Ay çok güneş geldi gözüme. Ay vallahi şimdi.
Ne yapıyorsun Özlem? Çadır mı geri Tövbe tövbe.
Yok canım sana demedim. <laughs> Ne alaka canım, tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sabah sabah tersiden mi kalktın Fatma Hanım?
Yok güneş geliyor gözüme diyorum da niye, ne gelsin başka?
Ben sana demiyorum, takipçilerime diyorum.
Ha Allah seni ben de bana diyorsun sandım.
Hayır canım, güneş geliyor gözüme diyorum. Kusura bakmayın diyorum. Gözümü kısıyorum şöyle anlamında.
Ay, ay şu küreğim kürek, kürek.
Onlar beni anlıyorlar. Bugün hava güzel galiba sanki.
Yağmur yağacak gibi vallahi.
Hep yağmur göstertiyor zaten. Yağmur şeysinde insan havuza da gidemiyor çocuklarla.
Kuş çekil sonra yersin, çekil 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 çekil. Gitti mi gazdı mı yoksa?
Neyse bakalım.
Yok gazdı yok, orada diyor.
Yok be, ezmeden altında kaldı. Biz buraya geliyoruz işte Özge'yle. Hı, güzel burası.
Ha, anladım anladım. Sen Kolay değil.
Tabii canım, zenginlik asla kolay değil.
Aynen. Ben kolay bir şey değil.
Paraların bir yerde harcanmaması <laughs> lazım.
Aynen aynen. Gelen paranın gider, gidermesi lazım.
<laughs>
Ben depoladığım için diyemiyorum.
Neyse bakalım, evde görüşürüz. Bakalım geldik. Çocuklar da bugün erken uyandılar. Normalde saat on gibi falan uyanıyorlardı ama bugün erken uyandılar. Benim gelişimi duydular. Ee, hemen aldıklarımı şuraya koydum ve kahvaltı hazırlayacağım. Ee, bakın şöyle bir ekmek kutusu, beslenme kutusu almıştım Gülşen'e. İçini merak ediyordum daha çok. Şöyle bir ikili bölmeli varmış. Böyle burasını kapatıyorsunuz. Sonra yine şöyle şuradan da bir tıklı. Burada da şöyle kocaman bir yeri var. Büyük ihtimalle ekmek vesaire koymak için. Böyle kapatıp daha sonra da bu şekilde. Böyle tamamen kapanmış oluyor. Bir de Gülşen'e şu elbiselerden aldım. İkilisi altı euroydu. yüz elli sekiz bedeni. Güzeller. Gülşen! Az bak. Gülşen'e iç çamaşırı da aldım ama onu göstermeye gerek yok. Ekmek aldım. Tost ekmeği, tam tahıllı. Soğan, salatalık, domates. Şöyle iki karton, iki kutu. Onlarlıktan yirmi tane yumurta.
Bunları bana mı aldın?
Ha bir açsana. Ee, pil. Şöyle kıtır zeytin domatesli ekmekler. Bir de şöyle filito. Balık filito. Bunu birazdan yapacağım. Ee, laktozsuz sütüm. Ve şöyle olur da havuza bir yere ne bileyim bir pikniğe mikniğe bir, bir şeyler planlıyorum bu hafta. Giderken şöyle ellerine olmalık birer tane to go ee, Pringles'lerden aldım. Böyle bakalım, bunları hemen bir yerleştirelim bakayım. Ay çok güzel.
Kann ich das auch noch Hose anziehen?
Hmm, çok güzel. Altına kısa tight'la.
Ay çok hoşmuş Gülşen. Öbürüne bakayım. Hemen gidip bir denesene. Aç bakayım şunu da. Çok güzeller.
Ters ters.
Aha, olsun. Bir dene bakayım, çok güzelmişler.
Bu sanki uyku
Evet, ben ne yaptım? Azıcık yattım, uzandım, dinlendim. Bulaşık makinesini boşalttım. Lavabonun içindekileri içine koydum derken e, saatim geldi. Şimdi Özge geldi. Çocuklara kahvaltı hazırlıyor ve Özge'nin Ömer'le imtihanı <laughs> başladı.
Yumurtayı ben kırayım dedi. Ben de kırabiliyor sandım. Kırdırdım. Yani çok az buraya girdi, yarısı buraya da. <laughs> Dur, heh, bir kere daha indir.
Neyse bakalım, onlar kahvaltılarını hazırlasınlar.
Tamam.
Ben de giyindim, hazırlandım. Şimdi e, bir on dakika sonra hocam gelecek.
Daha olmamış Ömer.
Ben de çekeyim mi?
Ay ben buradan çıkıyorum şimdi, kokacağım yoksa.
Tamam, sen çık çık.
Bahçeye çıkayım ben ayakkabılarımı alıp. Ondan sonra bugünkü dersimizde doksan dakikalık dersimiz birazdan başlayacak.
Hadi iki üç saat sonra. Dur daha dökme oğlum, olmadı ya.
Haydi bakalım.
Kızma.
Evet, yine doksan dakika maskeden burnum kızardı. Ee, şimdi arka tarafa geçtim çünkü başkasını almaya geldik. Ee, buradan doğru da artık ben arkada olacağım ve artık beni eve doğru bırakacaklar. Hep bu böyle bu döngüde gidiyor. İşte birini alıyorlar, onu bırakıyorlar, bunu bırakıyorlar. Aa, böyle bakalım. Demin biz, ben bizim orada birini bıraktık, iki kişiyi. Şimdi başkasını almaya geldik. Fırsattan istifade arabada iki dakika video çekeyim dedim. Çünkü arabada şu an hiç kimse yok. Ee, böyle çok güzel geçiyor. Vallahi çok güzel geçiyor. Çok ee, güzel yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Çok, ay, çok güzel. Değişik bir şey. Farklı bir duygu. Yani şu an diyorum ki keşke daha önce böyle bir alsaymışım ama işte nasip kısmet yani, her şey nasip kısmet. Her şeyin bir vakti zamanı var. Benim vaktim zamanım da bugünmüş diyelim. E, burnum çok kızardı ya. Arabayı kimse bilmeden az şöyle bir nefes alayım. Ondan sonra tekrar yine maskeleri takmak zorundayız çünkü. Böyle bakalım bugün daha ne işlerim var. Bugün sularımı değiştirmem lazım. Özge ile Kaufland'da suları değiştirmeye gideceğiz. Sularımızı bir değiştirelim. Evde hiç su kalmadı çünkü. Ondan sonra da eve gidince artık akşam yemeği menüsünü bir düşünürüm. Yani şu an eve gidene kadar bir düşüneyim bakayım ne yemeği yapabiliriz. Ama aklımda kanat var. Ee, büyük ihtimalle çıtır tavuk, K F C tavuk yapabilirim. Evet, parka geldik. Şimdi bir Rewe'ye gideceğim ama Ömer Halis'i ikna edemiyorum gelmesi için. Hadi Ömer Halis gel. Canım öyle tatlı bir şeyler çekiyor ki. Ey gidi. Neyse, ikna ettim. Haydi. Tamam, kimse kırmayacak, gel. Allah'ım çocuklar rezil gibi. Evet, şöyle yiyebileceğimiz hazır pişmiş, soğumuş pudinglerden aldım.
Evet, şuradan bir iki bir şey daha bakayım. Ondan sonra artık çıkalım. Saat dokuz on gibi Sergül abla gelecek. Bir kahveni içmeye geleceğim dedi. Bakalım. Evet, biz eve geldik. Yaklaşık bir buçuk saat, bir, bir buçuk saat falan oldu. Bir dakika saate bakayım, saat kaç? Saat şu an dokuz. dokuzu beş geçiyor. Ay, saat dokuzda bir yağmur geldi. Bir daha bu yağmur şeylerine inanmayacağım. İnanır mısınız? Öyle bir şey ki. Yani sabahtan bakıyorum böyle hava durumuna. İşte öğlen yağmur gösteriyor ama öğlen bir oluyor yirmi beş yirmi altı derece.
Ya benim telefon nerede?
Ömer Halis aldı. Ondan sonra dün de aynısı oldu. Dün de mesela yağmur akşam saat altıdan sonra geldi. Yarın da böyle olursa Mikail sessiz olur musun? Bağırmasana çocuğum.
Telefonumu versin ama.
E tamam çocuğum, normal söylesene sakin bir şekilde. Gözünü seveyim, ne bu agresiflik ya bu yaşta?
Ya vermiyor.
Yanına gideceksin, sakin ve kibar ve nazik bir şekilde söyleyeceksin. Ömer'cim telefonumu verir misin abicim de. Neyse, plan yapamıyoruz ya, böyle bir şey var mı? Plan yapamıyoruz. Neyse, oturdum şuraya dizi izliyorum. Baş Belası dizisini izliyorum, altıncı bölüm. İyi güzel, bayağı değişik bir dizi yani, benlik böyle hafif kriminal. Güzel, sevdim diziyi. Böyle bakalım, birazdan saat dokuz buçuk gibi falan Sergül abla diyordu gelirim işte birer kahve içeriz diyordu. Bilmiyorum gelecek mi bakalım. Şimdi onu bir yazacağım gelecek misin diye. Eğer gelmezse yatacağım çocuklarla direkt. Bir yarım saat sonra dişlerimizi fırçalayıp yatarız diye düşünüyorum. Akşam yemeğimizde ne vardı? Akşam yemeğimizde fırında patates ve tavuk vardı ama, e, o kısımları çekmeyi unutmuşum. Çünkü müthiş bir baş ağrım vardı arkadaşlar gerçekten. E, benden işte çok başım ağrıyor cümlesini çok fazla duyamazsınız. Ama gerçekten başım ağrıyordu. Böyle bakalım.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories?